Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Kırşehir'in yöresel tatlısı olan çil yağlamasını yapacağız. Malzemelerimiz zerdali kurusu olan çil, yağ, şeker, su ve tencere. İlk olarak yapımı olarak tenceremize yıkanmış olan çillerimizi aktarıyoruz. Sonra üzerine suyumuzu ilave ediyoruz. Üstünü kapatacak kadar. Kaynamaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, kaynamakta olan çillerimize şekerimizi ilave edeceğiz. Karıştırıyoruz. Şekeri iyice emmesini bekleyeceğiz. Şimdi tavamıza yağımızı erimesi için koyuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yağımızı çilimize ilave ediyoruz. Hı. Hı. Şimdi böyle pişmesini pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi sunum tabağımıza aldık çillerimizi. Şimdi süsleme vakti. Üzerine ben ceviz seçtim. Siz isterseniz başka bir şeyler de koyabilirsiniz.